Arkadaşlar selam. 2025 AYT'nin integralde alan sorusu var önümüzde. M bir pozitif gerçel sayı olmak üzere dik koordinat düzleminde verilen eksi mm kapalı aralığında tanımlı bir f fonksiyonunun grafiği ile x ekseni arasında kalan alan 4 bölgeye ayrıldıktan sonra bu bölgeler şekildeki gibi boyanmıştır. Alanları birbirinden farklı olan bu bölgelerin alanları şekildeki gibi A, B, C, D ile de gösterilmiştir diyor. Bakınız klasik bir alan sorusu gibi başladı. Bölgeler boyalı, bir kısmı grafiğin x ekseninin altında kalmış. Dikkat. Diyor ki eksi m'den m'ye mutlak fx dx diyor. Eşittir eksi m'den m'ye fx dx artı sıfırdan m'ye 2 fx dx olduğuna göre eksi m'den m'ye fx dx integralinin değeri hangisidir demiş. Şimdi buradaki ifadeleri yorumladık mı zaten bu soru çıkacak arkadaşlar. Şu mutlak değer almayı bir hatırlayalım. Bir fonksiyonun mutlak değerini aldığınızda x ekseninin altında kalan parçaları yine x eksenine göre simetri alınarak taşınır. Yani şuradaki B ve C bölgelerinin bulunduğu bölgeler aslına bakarsanız yukarı çıkar demeniz yeterli. Yani mutlak aldığınızda bunlar gene var. Üstüne üstlük bir de bu arkadaşlar var. Bir de bu arkadaşlar var. Siz şimdi eksi m'den m'ye mutlak fx integrali aldığınız an A'da D'de pozitif zaten. BC aşağıdayken o da yukarı çıktığı için o da pozitif değerler alıyor. Anlayacağınız A artı B artı C artı D yazabilirsiniz. Eşittir. Şimdi eksi m'den m'ye fx dx dediğinde ne farkı var hocam? Hemen bunları sildim. O direkt bu zaten. Bakınız x ekseninin üstünde kalanlar pozitif. Yani A artı D yazıyorsunuz gene ama altta kalan integraller negatif değerlikli olduğu için eksi B eksi C yazmanız icap eder. Daha sonra da şu 2'yi dışarı çıkardığınızı düşünün. O bir çarpan sonuçta dışarı çıkarın. Sıfırdan m'ye fx dx kalır. Yani burada artı 2 çarpı dedikten sonra sıfırdan m'ye bakın sıfırdan m'ye şu bölge oluyor. Bu bölgede d üstte c altta olduğu için d eksi c yazıyorsunuz ve eşitlik tamamlanıyor arkadaşlar. Biraz adam edelim şimdi bunu. Bakınız şu a'lar gitti mesela. Hemen şu d'ler de gitti. Ne oldu? Eksi b eksi c. At bu tarafa ikisini de artı geçer. Yani eksi b bu tarafa bakınız artı b geçiyor. Eksi c artı c geçiyor. 2b artı 2c eşittir. Buradaki 2'yi de dağıtıyorum. 2d eksi 2c. Bitmemiş. Mesela eksi 2c'yi de bu tarafa aldım. 2b artı 4c eşit 2d. Hadi her terimi de 2'ye böldüm dersek en sade şu şekilde gösterebildim. B artı 2c eşit d.
Geldik buraya. Eksi m'den m'ye fx dx'i bulabilir misiniz diyor. Arkadaşlar eksi m'den m'ye fx dx biraz önce de yazmıştık zaten. A ile D üstte A artı D, B ile C aşağıda eksi B eksi C. Yani bunu istiyor ama şıklarda tabii sadece iki tane bilinmeyene bağlı olarak verilmiş. Bizim de bu noktaya getirmemizi istiyor. Şu yukarıdaki eşitlikte küçük bir hamleyle bunu başarabiliriz. O da burada 2C var. Aslında bu biliyorsunuz C artı C demek. Ne yapalım? Bu C'lerden bir tanesi bu tarafa eksi C olarak atalım. Yani şöyle yazabilirim bunu. B artı C eşittir D eksi C. Bu da gayet güzel bir hareket oluyor. Neden? Bakın burada da D eksi C var. Yani isterseniz şöyle düzenleyip yazayım görün. A eksi B artı D eksi C yerlerini değiştirdim. Sadece şu D eksi C'yi görebilmeniz için. Bakın D eksi C B artı C'ye eşitmiş. Yani onun yerine de ne yazacağım? Bu arkadaşın yerine de B artı C yazacağım. Yazdıktan sonra zaten soru bitiyor. Bakın A eksi B artı B artı C oluyor. Bu B'ler gitti. Geriye kala kala A artı C kalıyor. O da Bursa şıkkında verilmiş. O zaman doğru cevabımız Bursa.